Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda toplamda on hesapta mağaza bölümünde bulunan şekil değiştirenler paketini açacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Kaç gündür bu videonun kanala geleceğini söylüyordum ama bir türlü yükleyemiyordum maalesef. Sonunda videoyu bugün izleyebilirsiniz. Hemen sözü çok fazla uzatmadan ilk hesaptan paket açılımına başlamak istiyorum. Takaslar bölümünde bulunan satılamaz açık artırmaya kapalı doksan altı doksan sekiz gen arası oyuncu paketini tüm hesaplarda iki kez açacağım. Yani toplamda bugün videoda yirmi tane doksan altı doksan sekiz gen arası satılamaz oyuncu paketi açacağız. Ve bakalım bu paketlerden hesaplara hangi kartlar çıkacak ve ben doksan sekiz gen oyuncu istiyorum. Bakalım hangi kart geliyor. İlk paketten başlıyoruz. Burada direkt dokundum. Paketimiz geliyor. Yola gidiyoruz. Belçika bayrağı geliyor buradan. Stoper geliyor buradan. Ekranımızda Lukaku'yu çıkardık. doksan altı gen stoper Lukaku kartı ile başladık. Santrfor Lukaku kartı ama bu etkinlikte stoper Lukaku kartı. Kart özelliklerine baktığınızda işte doksan hız doksan altı defans olduğunu görüyoruz. Devam edelim. İkinci paketteyiz. Bakalım son puanımız doksan sekiz gen oyuncu istiyorum. Gelir mi ya? Lütfen. Yolu gidiyorum. İngiltere bayrağı geliyor. Meo geliyor buradan. Ekranlarınızda doksan altı gen Trippier çıktı. Evet, doksan altı gen Meo Trippier paketten çıktı. Yani olmadı. İki tane doksan altı gen kart çıkardık maalesef ama sağlık olsun diyelim. Daha dokuz hesap kaldı geriye. Baktığımızda pakette tam tamına toplamda üç tane doksan sekiz gen oyuncumuz bulunuyor. İkinci hesapta tekrardan takaslar bölümündeyiz ve burada paketi açıyorum. Paketi açmadan önce pakette hangi oyuncuyu çıkarmak istiyorum mesela? Laudrup kartı olur. Hemen şuna bir bakalım. Özellikler bu şekilde ve ben bu kartı istiyorum. Allah, yanlışlıkla dört yüz F C points harcadım. Satılamaz oyuncu paketi yanlışlıkla dört yüz F C points harcadım. Mallık yaptım ben şu an, kusura bakmayın. Buradan Belçika bayrağı geliyor. Santrofor geliyor. Real Madrid takımından ekranınızda Courtois'u çıkardık. dört yüz F C points. Evet, bu paketi açmak için dört yüz F C points harcadım şu an. Kusura bakmayın, neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ya şu an bayağı bir kötü oldum ama ben ya. Tamam, sağlık olsun diyelim, beş yüz cevher harcayıp, cevher değil aslında, beş yüz puan harcayalım. Normal paketleri açtığımız zaman biliyorsunuz ilk sırada F C Points olur ve aşağıda cevher olur ya hani. Burada bir yanlışlık oldu maalesef. Neyse. Tamam, takılmıyoruz, devam ediyoruz. İkon geliyor. İspanya bayrağı geliyor buradan. Sol bek geliyor ve ekranınızda doksan altı gen değil doksan yedi gen Fernando Hierro paketten çıktı. Devam et diyelim. İyi, iyi. Peki altı yüz yirmi puanımız var şu an burada. Ben bu puanı harcamak istemiyorum artık. Neden? Çünkü bin puan yaptıktan sonra artık satılabilir paketi. Tamam, açmıyorum ya. Direkt bu paketi açacağım. Yanlışlıkla tekrardan F C Points harcıyordum bu arada. Tamam, doksan dört doksan sekiz oyuncu paketinden ne geliyor?
İspanya bayrağı geliyor. Sağ kanat geliyor. Real Betis takımından doksan beş gen Hector Bellerin çıktı. Evet, bu pakette tabii ki de doksan beş gen oyuncu var. Ama burada çok dikkatli olmam gerekiyor. Söylediğim gibi diğer paketlerde ilk sırada F C Points, ikinci sırada yani aşağıda cevher bulunuyor. Yanlışlıkla bir kez daha F C Points harcamak istemiyorum. Ödülümüz geliyor. Yola gidiyorum buradan. Uruguay bayrağı, stoper geldi. Liverpool takımında Nunez çıkardık. doksan beş gen ama evet. Stoper Nunez paketten çıktı. iki yüz elli puan, artık puanımız yok. Bir sonraki hesaba hemen bir geçelim. Üçüncü hesaptayız şu an ve yorumlarda abi gerçekten yani böyle bir yorum görmek istemiyorum. Bilerek yaptım, bilerek F C Points harcadığım gibi yorumlar görmek istemiyorum. Çünkü gerçekten ben bunu bilerek yapmadım. El alışkanlığı olmuş. Yani genelde hep ben böyle yapıyorum. Tak diye dokunuyorum, paketi açıyorum. Ama burada maalesef böyle bir şey oldu işte. doksan altı doksan sekiz oyuncu paketi. Öyle yorum yapmazsanız sevinirim bu arada. Bakalım ne geliyor? Satılamaz oyuncu paketinden ikon çıkardık. İspanya bayrağı. Sol bek mi tekrar? Evet, sol bek geldi maalesef. İkonumuz ekranlarınızda doksan yedi gen Fernando Hierro. doksan yedi gen oyuncu kullanamam gerçi. Benim burada hesaplarda doksan sekiz gen oyuncuya ihtiyacım var. doksan altı doksan sekiz satılamaz oyuncu paketi, sıradaki paket doksan altı gen Trippier paketten çıktı. Bir sonraki hesaptayız ve ben gerçekten merak ediyorum, herhangi bir hesaba acaba doksan sekiz gen oyuncu çıkacak mı? İlk beş yüz puan dördüncü hesapta ilk paketten hemen bir başlıyorum. Satılamaz doksan altı doksan sekiz gen oyuncu İngiltere bayrağı Meo değildir umarım. Meo geldi ve doksan altı gen Trippier çıktı. İkon yok. Almanya bayrağı olur mu? İngiltere bayrağı. Bir kez daha mı? Abi ard arda iki paketten aynı oyuncu. Dördüncü hesaba iki paketten doksan altı gen Trippier çıktı maalesef. Yani iki tane farklı doksan altı gen oyuncu olursa daha iyi olurdu. En azından yani görevi falan tamamlamak için takımda kullanabilirdim. Tekrardan beş yüz puan harcayalım. Artık burada dikkatli olmam gerekiyor gerçekten. Yanlışlıkla bir kez daha bir hesapta F C Points harcamak istemiyorum ve bakalım ne geliyor. Almanya bayrağı gelir mi ya? Buradan sağ kanat geldi. Ekranlarınızda Zardes çıkardık. doksan altı gen. Yani doksan altı gen oyuncu istemiyoruz. Ama artık bu oyuncuları nerede kullanacağımı biliyorsunuz. Market Pick tokenleri almak için kullanacağım. Tabii ki de görev modu falan bittikten sonra yapmayı düşünüyorum. Sıradaki pakette Belçika bayrağı stoper mi? Santrafor geldi buradan. İkon doksan yedi, pardon ikon değil pardon doksan yedi Santrafor Courtois kartını paketten çıkardım. Bu kart oyun için nasıl performans sergiliyor bilmiyorum. Zayıf aya baktığımızda zaten üç, en azından görev modunda falan idare olarak kullanabilirim. altıncı hesap olması gerekiyor ve altıncı hesapta beş yüz puan. doksan sekiz gen oyuncu henüz şu ana kadar paketten videoda çıkmadı bir türlü ama belki şimdi çıkabilir. İngiltere bayrağı Meo mu? Evet, Meo o zaman doksan altı gen Trippier paketten çıktı. Sıradaki paketteyiz. doksan sekiz gen oyuncudan herhangi birini istiyorum. İki tane ikon, bir tane oyuncu var. Evet, onun olması gerekiyor. Merkez defans orta saha doksan altı gen Onana'yı paketten çıkardık. Şu ana kadar paketten doksan sekiz gen oyuncu hesaba çıkaramadık maalesef. Sıradaki paketteyiz ve buradan ikon geliyor. Şimdi doksan sekiz olabilir. Çok fazla bekledik bu arada. Ve İspanya bayrağı geliyor. Sol bek, hayır ya. doksan sekiz gen değil, ikon geliyor ama doksan yedi Fernando Hierro geliyor. En azından doksan altı gen oyuncu çıkmadı. Öyle düşünelim. Güzel oldu bu. Sıradaki paket Almanya bayrağı. Yine Onana. Evet. Bir önceki hesaba çıkarmış olduğumuz oyuncu Onana bu paketten e, yedinci hesap olması gerekiyor. yedinci hesabı çıktı. Artık yavaştan sonlara doğru yaklaşıyoruz ve kaçıncı pakette olduğumu bilmiyorum. Yani kaçıncı paketi açtığımı bilmiyorum. İkon geliyor buradan. İngiltere bayrağı geliyor. Kaleci geliyor. Hero kart doksan altı gen. Evet, doksan altı gen Hero paketten çıktı. Almanya bayrağı, Belçika bayrağı, stoper mi? Evet, stoper o zaman santrfor sandım ama ekranlarınızda Lukaku. dokuzuncu hesaptayız şu an. Diğer hesaplara doksan altı doksan yedi gen oyuncu çıkardık. Fernando Hierro kartı olur, Courtois kartı olur. İki tane doksan yedi gen oyuncu var zaten etkinlikte. Ve paketten çıktı ama doksan sekiz gen oyuncu çıkmadı henüz. Almanya bayrağı Trippier o zaman. Bakalım İngiltere bayrağı ve Trippier ilk paketten çıktı. Son paket ve son oyuncular doksan altı doksan sekiz gen. dokuzuncu hesapta son paket. onuncu hesap var daha. Almanya bayrağı şimdi de Onana paketten çıktı. doksan sekiz gen oyuncu dışında pakette görmüş olduğunuz tüm doksan yedi ve doksan altı gen oyuncuları hesapta paketten çıkardım. Ama doksan sekiz gen oyuncu bir türlü çıkmıyor. Baktığımızda yani paket olasılığı yani yüzde on sekiz doksan sekiz gen oyuncu çıkabilir bu paketten ama neden çıkmıyor? Belki de son hesabı bekliyordur. O zaman son hesaba hızlı bir şekilde geçelim. Hadi bakalım, yap bana bir güzellik, şu paketten doksan sekiz gen oyuncuyu ver artık. Biraz bekliyorum. Henüz paketi açmıyorum. Biraz bekledikten sonra paketi hemen bir açalım. Ne geliyor? Santrfor mu? Stoper geldi ama. Evet. Lukaku paketten çıktı. doksan altı gen. Son bir paket. Kaç gündür puan biriktiriyorum. Çok fazla tek tek modda maç yaptım. O yüzden doksan sekiz gen oyuncu istiyorum. Ver lütfen.
Bekliyorum. Paketimiz geliyor. Yola gidiyorum. Almanya bayrağı, Belçika bayrağı, Santrafor olur umarım. Arda arda iki tane stoper. Ne yapacağım ben Lukaku kartını? Yani iki tane stoperi ne yapacağım? En azından farklı bir doksan altı gen oyuncu olsa daha iyi olurdu. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi çok saçma bir şey yaşandı. İkinci hesapta yanlışlıkla ben F C Points harcadım paketi açmak için. Normalde diğer paketlerde en aşağıda cevher bulunur ve cevher harcadıktan sonra paket açıyorum. Söylediğim gibi el alışkanlığı olmuş maalesef. Seri dokunmadım bu arada. Neden öyle oldu bilmiyorum. Şöyle yavaş bir şekilde geldim ve dokundum, paketi açtım. Neyse sağlık olsun diyelim. Yapacak başka bir şey yok. Bugün toplamda on hesapta mağazada bulunan şekil değiştirenler paketini açtım ve paketten görmüş olduğunuz gibi maalesef hesaplara doksan sekiz gen oyuncu çıkmadı. Sizler o paketlerden hangi kartları çıkardınız yorumlar kısmını yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.